Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle örebileceğiniz çok şık bir patik göstermek istiyorum. Bu patiğin nasıl yapıldığını sizlere anlatmak istiyorum. Patiğim için şişime elli iki ilmek attım. Tam elli iki ilmek şişime attıktan sonra da on yedi diş haroşa ördüm. Bakın saydığım zaman tam on yedi diş olana kadar haroşamı ördüm. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. on yedi diş haroşemi ördükten sonra bakın tam yirmi sekiz tane ilmeğimi kesiyorum. Burun kısmını yapacağız. İlmekleri, e, keserken tığ yardımını alıyorum, biliyorsunuz tığ kullanıyorum. O yüzden tığımı kullanıyorum şu anda. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra sıradaki ilmeğimi yine haroşa örüyormuş gibi düz bir şekilde örüyorum. Ve ilk ilmeğimin üzerinden atla, içinden geçiriyorum. Bakın sıradaki ilmeğimi ördüm ve tığımın üzerindeki ilmekten geçirdim. Bakın tam yirmi sekiz ilmeğimizi bu şekilde keseceğiz. yirmi dört ilmeğimiz şişte kalacak. Burun kısmındaki detayı yapacağız sonrasında. Çok sıkı sıkı bir kesim yapmamaya çalışıyorum. Çünkü ayağımıza giydiğimizde <coughs> rahatsız etsin istemiyorum. Çok sıkı olursa keser biliyorsunuz, giydiğiniz zaman ayağınızda rahatsızlık hissi yaratır. O yüzden, e, gevşek kesmeye çalışıyorum. Bunu şişinizde de yapabilirsiniz. Ben tığ daha kolay olduğu için tığ yardımıyla bunu yapıyorum. Normalde bunu, e, şişle de yapabilirsiniz. Ah.
Böyle şeyler niye beni buluyor gerçekten çok merak ediyorum. <coughs> Zaten hastayım, daha tam anlamıyla düzelmiş değilim. Eziyet ediyor bana ya. İnsanın en sevdiği şey de bunu yapar mı ya? Ne kadar ayıp ya. Bakın. Görüyorsunuz, kesim yapıyoruz şu anda. yirmi sekiz, yirmi dört ilmeğimiz kalana kadar bu kesime devam edeceğiz. yirmi dört ilmeğimiz kalınca da burun kısmını oluşturmaya, örmeye başlayacağız. Orayı nasıl ördüğümü de sizlere göstereceğim. Gerçekten, e, yapımı çok kolay. Hani bir günde dört beş çift çok rahat yapılabilecek bir model bu. Severek yapıp kullanacağınızı düşünüyorum. Özellikle çeyizlik olarak bile yapıp, e, kızınıza, gelininize, gelin getirmeyi düşündüğünüz insana, kendinize yapıp kullanacağınızı düşünüyorum. Çok rahat yapılıyor. Çok da hızlı ilerleyen bir model aslında. Bir o kadar da şık olan bir model. Evet, saymadım bu arada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi fazla kesmişim. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve tığımdaki bu ilmekle yirmi dört. Bakın yirmi sekiz ilmeğimizi kestik. yirmi dört ilmeğimiz kaldı. Bakın yirmi dört ilmeğimizden sonra bir, İki tane düz ördüm, iki tane ters örüyorum. Burunda oluşacak olan o bandı yapıyoruz şu anda. İki ters, iki düz, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. <coughs> Evet, burun kısmındaki o hoş görünümlü detayı oluşturuyoruz. Bunu iki ters iki düz yaparak yapıyoruz. İki düz, sonuncu ilmeğimde ters kaldı. <coughs> Bakın yirmi sekiz ilmeğimizi kestik. yirmi dört ilmeğimiz kaldı şişimizde. yirmi dört ilmeğimizi de iki ters iki düz lastik görünümünde bir küçük bir burun detayı yapıyoruz. Bakın iki ters iki düz.
Ah, sakın. Bakın sonuncu ilmeğimi de düz bir şekilde ördüm. Bakın iki ters iki düz yapıyoruz. Bu burun detayını oluşturacağız. Bunu ne kadar yapıyoruz? Bakın bu terslerden saydığımız zaman tam on yedi sıra. on yedi sıra bu iki ters iki düzümüzü yapıyoruz. Bu iki ters iki düzü yaptıktan sonra tekrar ilmek sayımızı elli ikiye yükselteceğiz. Tekrar orada buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Patiğimizin yapılışı dediğim gibi çok kolay. Sadece buradaki bu detayı yapıyoruz. Daha sonra ilmek arttırıp yine elli iki ilmeği yükseltip burada ördüğümüz bu on yedi diş haroşeyi bu burun detayından sonra da on yedi diş örüp patiğimizi kesimini yapacağız. Daha sonra buradaki detayı daha da güzelleştirmek için küçük bir detay uygulayacağız. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Patiğimizin başlangıcı ve yapılışı bu şekilde. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.